Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere gideni geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Hayatınızdan giden kişi varsa bu kişinin size sevgiyle gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir bu. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Karşı tarafın da aynı şekilde bilgilerini yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş gün içinde güzel sonucunu alacaksınız. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Bunu yazdığınızda ben de size orada ücretsiz yıldızname bakımı yapıp üzerinizdeki sıkıntı problemlerin tam olarak ne olduğunu anlatıyorum. Bekliyorum arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Sizlere bugün anlatacağım işlem, karabasan ya da bu tür ağırlıklar geliyorsa bunların sizden uzaklaşması ve olumlu bir hal almanız için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemi yaptığımızda karabasan ve olumsuz ruhlar sizi rahatsız etmeyecektir. Bunu şu şekilde yapıyoruz. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu kağıdın bilgisayar çıktısını alacaksınız. Nasıl olacak bu? Ekran görüntüsü alın ve bilgisayar çıktısı alın. Dediğim gibi evin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Öncelikle bir bakımlarınızı yapalım ücretsiz olarak. Ücretsiz yıldızname bakımı. Bunu herkese yapıyoruz. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazdığınızda size de ücretsiz yıldızname bakımını yapacağız. Ve yapılması gereken işlemleri anlatacağım arkadaşlar. Bekliyorum sizleri.